Dul bir kadın kendisine denk bir dul adamla tanışmış ve onunla evlenmek üzere bir yola çıkmış. Evlilik hazırlıklarını tamamlayıp dillere destan bir düğün yapmışlar ve nihayet eve dönmüş ve aylardır iple çektikleri gerdek gecesine varmanın mutluluğunu yaşamışlar. Birlikte eve girdiklerinde oturup biraz sohbet etmişler ve günün yorgunluğunu üzerlerinden atarak rahatlamışlar. O sırada kapı çalmış. Kadın kalkıp kapıya gitmiş. Kapıyı açtığında fakir bir dilencinin para istediğini görmüş. Birkaç saniye yüzüne baktığı adamı hemen tanıyıvermiş. Bu adam eski eşinden başkası değilmiş. Kadın onu görünce beyninden vurulmuşa dönmüş. Cüzdandan aldığı bir miktar parayı eline tutuşturmuş. Eski eşinin kapısını çaldığını anlayan adamsa gözyaşları içinde parayı alarak boynunu bükmüş ve ağır adımlarla neredeyse yıkılacakmışçasına yürüyerek kapının önünden uzaklaşmış. Kadın gözyaşları içinde içeri eşinin yanına dönmüş. Karısını o halde gören adam merak içinde neler olduğunu sormuş. Kadın başta anlatmamakta ısrar ettiyse de kocasının diretmesi karşısında her şeyi şöyle anlatmış. Biliyorsun, senden önce dört yıl bir başkasıyla evli kaldım. Onunla ilk evlendiğimizde düğün gecesi evimize gitmiştik. Aynı böyle oturmuş sohbet ederken bir anda kapı çaldı. Kalkıp kapıya baktığımda karşımda fakir bir adam vardı. Benden Allah rızası için biraz para istemişti. Ben acıyıp ona para getirmek için giderken eski eşim hışımla kapıya geldi ve zavallı adamı tekme tokat dövdü. Dayaktan kanlar içinde kalan adam beddua ederek kapının önünden ayrıldı. O günden sonra çok geçmeden eşim önce işini sonra da psikolojik sağlığını kaybetti. Evi terk edip gitti, bir daha da ondan haber alamadım. Ta ki bugüne kadar. Kapıya gelen dilenci adam oydu. Onu tanıdım demiş ve gözyaşlarına boğulmuş. Adam karısının anlattıklarını aşina olurmuşçasına dinledikten sonra yaşlı ve manalı bakışlarla onun yüzüne bakmış. Elleriyle gözyaşlarını silerek çenesinden tutmuş ve yüzünü kaldırmış. Sonra da yutkunarak şöyle demiş. O gün kapıya gelen dilenci var ya, sözlerine devam edemeyip hıçkıra hıçkıra ağlamaya başlamış. Adam ağlıyor, eşi de neye ağladığını bilmeden daha da çok ağlıyormuş. Bir süre böyle devam ettikten sonra kadın ne olmuş o adama diye sormuş. Adam şöyle demiş. O adam bendim. Yüce Allah mazlumun ahını zalimin yanına asla kâr bırakmaz. Dünyada olmasa da ahirette mutlaka ondan hakkını alır. Her kim sapar, azgınlık ederse yaptığı işin cezasını eninde sonunda çeker. Her kim de iyilik eder, ihsanda bulunursa yaptığı iyiliğin karşılığını mutlaka görür. Zalimler şunu kesin olarak bilmeliler ki yaptıkları yanlarına asla kalmaz. Onlar yaptıkları zulmün cezasını Allah katında mutlaka çekecekler. Hesabını er geç vereceklerdir. Ebu Hureyre, Hazreti Peygamber'in şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Üç kimse vardır ki duaları geri çevrilmez. İftar edinceye kadar oruçlunun, adaletle hükmeden devlet başkanı, hakim ve idarecilerin, zulme uğrayanın duası.
Allah zulme uğrayanın duasını bulut üzerinde yükseltir ve ona göğün kapılarını açıp şöyle der: İzzetim hakkı için yemin ederim ki sana bir müddet sonra da olsa mutlaka yardım edeceğim. İnsan hiçbir kimseye zulmedip ahını yani bedduasını almamalıdır. Çünkü yaptığı yanına kalmaz. Ömrü boyunca zulmünün cezasını çeker. Bu durumu atalarımız gayet güzel olarak alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste şeklinde ifade etmişlerdir. Başka bir atasözünde ise mazlumun ahı indirir şahı denilmiştir. Öyleyse güçlü ve kuvvetli kimse gücüne ve kuvvetine güvenerek başkalarına zulmetmemelidir. Mazlumun bedduası kendisine zulmeden padişah da olsa tahttan indirir. Unutmayalım ki kimsenin ahı kimsede kalmaz.